Harika bir soru e, karşımızda şu anda. E, denkleminin bir gerçel kökü a'ymış. O zaman e, bunu şu şekilde yazabilirim ben aslında. İşte a üzeri dört artı dört a küp artı iki a kare artı dört a artı bir eşittir sıfır olarak bunu yazabiliriz. Şimdi e, şu denklem bize e, bir miktar tanıdık geliyor. En azından bana yani. Nereden geliyor? E, binom üçgenini herkes bilir. Bu binom üçgenini şu şekilde yazdığımda E, görüyorum ki şurada dört, altı, dört, bir kısmı, yani şurasının katsayıları neredeyse şuradaki denklemle hemen hemen uyuşuyor. Peki uyuşmazlık nerede var? Şurada var. Şu e, altı yerine iki verilmiş. Diğerine baktığımda bir, dört, e, dört, bir, bunları görebiliyorum. Bir sıkıntı yok. Yani bunu şu şekilde yazsaydım ben a artı birin kaçıncı kuvveti? beşinci kuvveti olarak, şey dördüncü kuvveti olarak yazsaydım bunu. beş değil tabii ki dört olacak. Çünkü a üzeri dört var. E, her şey tamam. Buradan ancak şu gelirdi. Yani bunun açılımı şöyle olurdu. A üzeri dört artı dört a küp artı altı a kare artı dört a artı bir olarak gelirdi. Baktığımızda şu iki denklemi karşılaştıralım. Ne fazlalık var bizde? Şu e, dört a kare fazlalığı var. O zaman bunun karşılığını şu şekilde ifade edebilirim ben. A artı birin dördüncü kuvveti, ancak dört tane a kareyi çıkartmam gerekli ki şu iki a kareyi elde edebileyim. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Ve aynı zamanda bunun sonucunda tabii ki sıfır olduğunu biliyoruz. Şimdi şurayı bir miktar temizleyip e, bu denklemden devam edeceğim. Şimdi şu denklemi aşağıya alalım. A artı birin dördüncü kuvvetinden dört a kareyi çıkarttığımda sonuç sıfıra eşit. E şu dört a kareyi de karşıya atalım. A artı birin dördüncü kuvveti dört a kareye eşit oldu. Gerçel kökü söylendiği için burada şunu yapmak mantıklı geldi bana. Birinciyi a artı birin karesinin karesi olarak yazayım. İkinci de zaten iki a'nın karesi. Artık iki ihtimal var. Ya a artı birin karesi eşittir iki a'dır. Ya da a artı birin karesi eşittir eksi iki a'dır. Şimdi bu ikisini değerlendirelim. Burayı açtığımda a kare artı iki a artı birin iki a olduğunu görüyorum. iki a'lar birbirini götürürse buradan a kare eksi bir gelir. A kare eksi bir. Ancak böyle bir e, ne olmaz? Gerçel kök olmaz. Buradan bir sonuç alamadım. Şuraya bakıyoruz. A kare artı iki a artı bir eksi iki a'ya eşit. Eksi iki a'yı buraya biri karşıya atarsam a kare artı dört a'nın eksi bir olduğunu görebilirim ki soru da bana a kare artı dört a'nın ne olduğunu soruyordu. Yani cevabımız C şıkkı oldu. Gerçekten harika bir soru.